Bu şiiri dinleyenler şimdi diyecekler ki, nasıl bir şiir, nasıl bir hikayedir bu? Dostluk nerede? Arkadaşlık nerede diyenler dinlesinler bu şiiri. Bir dostluğun şiiridir bu. Bir dostluğun hikayesidir bu. Kankanın şiiridir bu. Bedduaların gezdiği o günah çukuruna belki de benim en güzel dualarını bırakan. Neden mi? Seni tanıdım be kanka. Kim derdi ki sıradan bir merhaba, saatler günleri, günler ayları, ayların da yılları kovalayıp dostluğumuzun bugünlere geleceğini. Şimdi de tek temennim bugünlerin son nefesime kadar götürmesi bu dostluğu. Şimdi gözlerimi kapatıp düşünüyorum. O günlerden bugünlere neler geldi, neler geçti. Kimler geldi, kimler geçti. Bak, yine biz kaldık baş başa be kanka. Kimseler bilemedi içinde kopan fırtınaları. Hep sana dostum diyenler tebessümüne ortak oldular. Ben bilirim. Ben bilirim soğuk ve sessiz o Sultanahmet gecelerini. Ben bilirim o soğuk ve sessiz Sultanahmet gecelerinde ağladığın geceleri ben bilirim be kanka. Ben bilirim. Bir dilim ekmeğe muhtaç olduğum günlerde karnımı nasıl doyurdun. Ben bilirim be kanka.
Gün geldi, ağladık. Gün geldi, kahkahalara boğulduk. Bir şeyi unutmadık be kanka, bir şeyi. Unutulan, unutulan değeri biz unutmadık. Manevi değeri, dostluğu, arkadaşlığı, kardeşliği. Arkadaşlığı harcadık biz seninle. Kardeşten öte kardeş olduk be kanka. Bu kalabalık içinde öyle yalnızım ki yanımda olan tek dostum sensin. Sen de beni bırakıp da gitme be kanka. Sen de beni bırakıp da gitme be kanka. O günlerden bugünlere, bugünlerden daha yaşamamış günlere yaşattığın dostluk için binlerce teşekkür, binlerce teşekkür ederim sana. İyi ki varsın be kankam. İyi ki varsın. İyi ki varsın be kanka.